Yani aynı şeyleri bugün yaşadığımız halde hala maalesef bakın bugün Müslüman coğrafya ne halde? Ya yeter şeytanı suçladınız be kardeşim. Şeytan olacak. Olmaya devam edecek. Bugün yaptığı şeyleri aynen yapmaya devam edecek. Müslüman coğrafya bu durumdaysa demek ki biz şeytana çok uymuşuz. Biz Müslüman olamamışız. Bir artık bunu kabullenip ona göre hareket edelim. Türkiye'de herhalde Batı'nın affınıza sığınarak haltlarını en çok anlatan insanımdır. Bazı yerlerde diyorlar hocam ya tamam da Batı yüzünden, ya o yüzden oldu demiyorum. Batı'nın yaptığı yanlışları, kötüleri anlatıyorum. Bugün insanların gözünde büyütülmesin, o vitrin parlatılmasın diye anlatıyorum. Ama sonra dönüp çuvaldızı kendimize batırıyorum. Batı yapıcı yok. Batı'nın işi bu. Batıl. İşi bu. O yapmış biz yemişsek, o yapmış bizi sömürebilmişse, bugün kaynaklarımızı sömürüyorsa hala bunun müsebbibi biziz. Biz ne ortalıkta böyle en büyük Müslüman biziz havalarında geziyoruz. Biz en büyük Müslüman olsaydık bunların hiçbirini yaşamıyor olurduk. Ey cemaat liderleri, gerçek dindarlar. Ben biliyorum ki siz bunu biliyorsunuz. Ama kandırılan halkın bunu sorun ya. Sizi böyle Şevki Yılmaz'a bir sorsanıza. Sen bu ülkede İslam alimisin ya. Kimi yetiştirdin kardeşim? Masal anlatma onu bunu falan. Dünyada böyle ismi çıkan, yani eski alimlerimiz alim mi değildi? Veya sen İslam alimisin ya. Veya İslam'dan feyz almış birisin en azından. İslam'da ilim farz. Hangi ilmi yapıyorsun sen Şevki Yılmaz? Hangi sanatla ilgileniyorsun sen? Ha, var mı böyle hat mat? Hiç zannetmiyorum. Olsa öyle bir ağzın, öyle bir konuşman olmaz senin. Yani olsa böyle bir hat kırar adamı yani. Değil mi? Bir sanat kırar adamı. Bir bilimle ilgileniyorsa o bilimi anlatırsın. Millete masal anlatmazsın. Değil mi? Peki eski alimlerimiz mi alim değildi bizim? Ha? Yani Ebu Suud medreseden fenni felsefi ilimleri çıkardıktan sonra ve o 500 yıla baktığımızda bir tane alim yetiştirememişiz. O güne kadar alimler deryası iken Anadolu. O zaman Ebu Suud'dan sonraki sistem mi doğru yani? Yani ondan önce alimler fışkıran ortam doğru değil mi yani? O Horasani, Ehli Beyti, Cumhurbaşkanımızın söylediği Atatürk'ün yani Horasan'ın ilim ve akıl mirasını takip eden çizgi doğru değil mi yani? Ha? Doğru çizgi sizin böyle hiçbir işe yaramayan, böyle sadece İslam arası adına hiç kusura bakmayın bakıyorsanız da bakın hönküren adamlar olmanızı sağlayan. Böyle İslam alim mi olur ya? Ben bir şehirde adını vermeyeyim. Gittim orada beni bir böyle alimler işte şeyhler falan cemaatler dolaştırdılar. Gittim işte birkaçı yani oturduk sohbetimizi ettik, el öptük gerektiği yere. Bir yere girdik. Orada da bir böyle bir tane de orada cemaat şeyhi varmış. Daha kapıdan girmeden birinin sesi duyuluyor böyle. Bağıra bağıra konuşuyor. Girerken daha dedim ki arkadaşıma bu mu dedim. Ya bir cemaat şeyhi bu kadar bağıra bağıra ağzından böyle affedersiniz şey saça saça. Ondan sonra konuştuğu konu da bir aradaki otomobil ticareti. Postta oturmuş abi.
Ya Allah aşkına her şeyin bir ağırlığı vardı. Biz yani böyle öğrendik ya. İslam'ın kendisi insanı eğitir ve insanı böyle bağıra bağıra konuşan bir insan olmaktan alıkoyar. O postta otururken otomobil ticareti konuşmaktan alıkoyar. Öyle değil mi? Bak Erbakan Hoca. Adam. Değil mi? Konuşması adam, üslubu adam, insanlarla ilişkisi adam, Müslüman olanla olmayanla ve aynı zamanda İslam alimi bana göre aynı zamanda da mühendislik alimi, dünyada literatürde yeri olan bir adam bak. İşte bak Müslüman alim, Müslüman önder böyle olur. Müslüman önder çünkü Peygamber Efendimiz'i taklit etmeye, onun yaptıklarını yapmaya, ona ulaşmaya çalışır. Şimdi soruyorum ya. Bugünkü konular gündem, 90'lardaki konular gündem. Koyun buraya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle çıksa gelse, onu buraya koysak, bir yanına Şevki Yılmaz'ı koyun bakayım. Şimdi bu ikisi aynı taraftan, aynı çizgiden der misiniz? Ben diyemem. Şevki Yılmaz sen der misin? Ha? Ben hareketlerimle, davranışlarımla, konuşmalarımla Peygamber Efendimiz'e benzemeye çalışıyorum. Hadi desene çıkıp da. Bak çok basit sorular bunlar. Ama biliyorum ki bu sorulara basit olduğu için cevap vermeyeceksiniz. Keşke verseniz, keşke pardon deseniz biz bir insan kazanmış oluruz, mutlu oluruz. Biz, siz kaybolun, ölün, çöp olun falan derdinde değiliz. Siz de adam olun derdindeyiz. Keşke siz de bunu idrak etseniz. Çünkü İslam bu. İslam bu. İslam adam olmak ve adam olmaya vesile olmak demek. Anladın? Kavga etmeye, kavga çıkarmaya, darbe çıkarmaya, milleti birbirine sokmaya vesile olmak demek değil. İslam şekil değil. İslam işte görünce tabii bilmiyoruz arkada ne var, içinde ne konuşuyorsun, ne diyorsun ama 5 vakit namazı göstermek, sakal bırakmak falan değil. Evet bunlar da İslam'ın isteyen için parçası olabilir ama temelden başlayan İslam, İslam, barış ve teslimiyet. Hop birinci şartı tevhid, birlik. Bir şey birliğe aykırıysa İslam'a aykırıdır. Nokta. Daha çok konuşuruz. Dolayısıyla İskilipli Atıf konuşmadığı için idam ediliyor. İkinci davada, vatana ihanet davasında kendi başkanı olduğu dernekten Kuvayi Milliyeciler için katli vacip, Yunan'a kurşun sıkmayın diye bülten atıldığı için, kendisi de bunu açıklayıp konuşmadığı için, yani ben genel başkandım ama imzam yoktu, basmayın dedim, benden habersiz basmışlar demediği için idam ediliyor. 3 yıl almış. Belki genel başkan olduğu için buradan da belki bir 3 yıl alacak. 6 yıl işte affıydı, şuydu, buydu, 2 yıl yatacak çıkacak. Bizde o zaman daha iyi olurdu aslında. Sonrasında da göreceğiz. Cumhuriyet döneminde İskilipli ne yapacak acaba? Neler yapacak? Yani onu böyle tam kuyruktan yakalayışımız daha kolaylaşırdı.
Çünkü o ilişkiler, yani ben köyünden biriyle görüştüm. Onun böyle somut şeylerini alınca getirip buraya koyacağım. Böyle bir kasa altını inşallah en azından fotoğrafını çekerim. Ondan sonra daha fazla konuşacağım. Ama ne olur Allah aşkına, Allah parmağını gözümüze sokuyor. Her gün yaşadığımız olayları görüyorsunuz. İşte anlattım size. Eğer Fethullah Gülen Müslüman diyorsanız benim diyecek bir şeyim yok. Eğer Şevki Yılmaz ne kadar da Peygamber Efendimiz'e benzemeye çalışıyor, bak nasıl onun gibi hareket ediyor diyorsanız benim diyeceğim bir şey yok. Ben yanlış bir şey söylüyorum o zaman. Görüşmek üzere dostlarım.